Arkadaşlar şimdi size bir uygulama söyleyeceğim. Magic Master 3 mesela. Yani biliyorsunuzdur belki küçükken oynamışsınız vardır. Nasıl bir uygulama? Yani şöyle ellerinizi ve yani parmaklarınızı geliştiriyor. Ben bu sayede gitarı daha rahat ısınıyorum ve elimi daha hızlı hareket ettirebiliyorum. Nasıl olduğunu soracak olursanız bir şarkı seçiyorsunuz, üstten siyah noktalar iniyor. Mesela bilenler vardır. Hatta şu an tabletime de yükleyeceğim. Yükledikten sonra size tekrar şey yapacağım. Arkadaşlar yüklenip geldim ve ayrıca şu şekilde görüyorsunuz zaten. Ama renksiz tek sorunu. Bir dakika. <laughs> Niye başladı bu? Öldükten sonra bir adet video var. O video izleme tuşu var.
Bak burada dişim var.
Ona tıklayınca 25 saniyelik şöyle bir reklam veriyor.
Burada dişim var lan. Çek bak.
12 saniyesi kaldı. İşte video bittikten sonra tekrar bu şekilde açılıyor. Allah belanı, tablet düştü. Ayaz çek eline. Çok sıkıcı. Neyse de çıkacaktım. İşte bittikten sonra parmaklarım alışıyor. Kara Sevda çalacağım.
Seni kokusu.
Alıştırdıktan sonra tekrar Kara Sevda çalacağım.
Biraz konuşma.
Ay elim ağrıdı. Arada elim ağrıyor bayağı. Kramp gidiyor, ne yapayım yani.